Sulama Birliği'nin borcundan dolayı arazinin sudan nasibini alamaması, ekinlerin kurumaya terk edilmesi bu kabul edilebilir bir şey değil. Sayın Valimizle görüştük, Sayın Valimizle beraberdik. Milletvekili arkadaşlarımız da buradalar. İlgili firmayla görüşüp bu ekinlerin kurutulmaması, kendi haline terk edilmemesi noktasında bir çıkış yolunu bulmamız gerekiyor. Evet, borç borçtur, tabii ki alacak. Ama alacağı tahsil edemiyorum diye geleceği de karartmanın bir anlamı yok. Bunun benzerini Urfa'da biz çok yaşadığımız için söylüyorum. Mutlaka bir çıkış yolu ilgili şirketle, yani enerji şirketiyle bulunmak durumundadır. Biz de her türlü desteği bu konuda vereceğiz Samsat'ta. Gübre, evet, gübre, nitratlı gübre yasaklandı. Bütün hepsi şu anda Türkiye genelinde 300 bin ton civarında 7 Emen'de. Değerli arkadaşlar, bu önemli bir konu. Sezon itibariyle de şu anda nitratlı gübreye çok ihtiyacımız olmadığı bir dönemden geçiyoruz. İnşallah bu 6-7 aylık dönem içerisinde, yani nitratlı gübreye çok ihtiyacı olduğumuz yeni döneme girmeden önce ya alternatifini bulunacak veya alternatif bir çözüm yolunu inşallah bulacağız. Ama bölgede terörle verilen mücadelede gelinen nokta bellidir. Burada tarım araçlarının, tarıma dönük ürün veya araçların polisimizin, askerimizin, vatandaşımızın şehit edilmesine dönük kullanılmasına göz yumma gibi bir durum daha sürdürülemezdi. Onun için bunu kesin bir şeyle, ani bir kararla da yasakladık. Çünkü bunun uzatılacak veya haberli yapılacak bir tarafı da yok. Hemen bitmesi gerekiyordu. Hemen de durdurduk. İnşallah 5-6 ay içerisinde şu anda gerek sektör, gerekse ilgili tüm taraflar çalışmalarını sürdürüyorlar. İnşallah alternatifsiniz. Yani herhalde bu haftanın başında belki Başbakanımızla bir görüşme yapacağız. Başbakanımız da Salı günü açıklayabilir. Belki farklı bir şey olabilir ama o noktaya geldiğimizi açıklayacağımızı burada belirtmek istiyorum. Soru soranlara da teşekkür ediyorum.
Bakalım. Fotoğraf nasıl?
Size teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.